Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Rubik küpü yapmaya başlayacağım. Hemen başlamadan önce hemen size bir şey söylemek istiyorum. Bayağıdır video gelmiyor. Bundan dolayı üzgünüm. Okulda sınavlarım falan vardı. Ondan dolayı yapamadım. Şimdi bunu yapmaya başlayalım. Şimdi ilk başta ben beyaz taraftan başlıyorum hep. Yani ortasının beyaz olması lazım. İlk başta zaten kolay bir şey. Beyazdan böyle artı işareti oluşturmamız lazım. Onu hemen şöyle yapayım. Bitti. Şimdi beyaz bitti ya. Böyle artı yaptım. Ondan sonra bunun böyle ilk iki tanesinin doğru olması gerekiyor. Aynı renk olması gerekiyor. Bak bu iki tane kırmızı mesela doğru. Yani aynı renk. Buraya bakalım. Turuncu mavi olmamış. Turuncu yeşil olmamış. Yeşil mavi olmamış. Olmasın, bir şey olmaz. Bunu ilk başta böyle aşağı çeviriyoruz. Sonra buradaki renk yeşil ya. Bunu böyle yeşille birleştiriyoruz. Yukarı çekiyoruz. Sonra tekrar aynı yerine getiriyoruz. Artımız bozulmadı ve o yerine gelmiş oldu yeşil. Burada. Şimdi mavi burada, bu mavinin buraya gelmesi gerekiyor. Onu da yapıyoruz. Böyle. Onu da yaptık. Hepsinin şimdi böyle iki tane aynı renk oldu. Şimdi bunun köşelerini yapacağız. Köşelerini yapmak için mesela bunu alalım. Yeşil, kırmızı ve beyaz. Yeşil, kırmızı, beyaz. Bunun buraya gelmesi gerekiyor. Onu oraya getirmek için pif paf diye bir taktiğimiz var. O taktik de şöyle. Sağı yukarı atıyoruz. Üst burayı buraya, bunu aşağı, sonra bunu tekrar bu tarafa döndürüyoruz. Bunu tekrar böyle döndürmeyi sakın unutmayın. Çünkü çok önemli bir şey. Onu döndürmezseniz olmaz. Şimdi kırmızı, mavi, beyaz. Buraya gelmesi gerekiyor. Zaten hemen, hemen altındaymış. Hemen o hareketimizi yapalım. Tabii ben video uzun olmasın diye hızlı yapacağım. Bu da buraya. Turuncu, yeşil, o beyaz buraya. Şimdi böyle bir şekil olması gerekiyor. Nasıl bir şekil bilmiyorum da. Böyle bu ilk sıranın hepsinin bitmiş olması gerekiyor. Beyaz bozulmamış olması gerekiyor. Ve ortalar zaten olacak. Şimdi burada yeşil var. Yeşili yeşille birleştirdik. Ondan sonra kırmızı bu tarafta. Kırmızının bu üstte kırmızı olduğu için o kırmızıdan tam ters tarafa çekiyoruz. Sağ tarafa çektiğimiz için sol taraftan o hareketi yapıyoruz.
Şimdi mesela bir tane daha yeşil varmış. Turuncu bu tarafta. Ondan dolayı bunu bu ters tarafa çektik. Soldan sola çektiğimiz için sağdan bu pif pafı yapıyoruz. Sonra buradan da soldan yapıyoruz, yandan. Ondan sonra turuncuyu turuncuyla birleştirelim. Mavi burada olduğu için ters tarafa çektim. Buradan bu hareketi, buradan da soldan yapıyoruz bu pif pafı. Ondan sonra mavi, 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 mavi burada, mavi, mavi ile eşleştirdim. Üstü kırmızı olduğu için ters tarafa çektim. Kırmızı burada. Oraya çektiğim için sağdan bu hareketi yapıyorum. Sonra kırmızı tarafa gelip soldan bu hareketi yapıyorum. Ondan sonra şimdi bakalım. Bakın ilk iki katmanı hep bitmiş. Gördünüz mü? Ve de beyaz bozulmadı. Bu çok iyi bir şey. Şimdi burada sarıdan bir artı işareti oluşturmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bunu böyle bu tarafa çekiyoruz. Sonra pif paf hareketini yapmaya devam ediyoruz. Sonunda buraya bir tane sarı gelene kadar. Sarı geldi. Hop koyduk. Ve şimdi artı işareti oldu. Şimdi tüm hepsinde artı işareti olması gerekiyor. Hepsinde artı işareti olması için böyle hepsinde bu olması gerekiyor. Kırmızı da oluyor bu mesela. Mavide de oluyor. Ama diğer ikisinde olmuyor. Şimdi mavi sağımıza, kırmızıyı da arkamıza. Yani olanları bir tanesi sağımıza, bir tanesi de arkamıza. Onu yaptıktan sonra şöyle bir hareketimiz var. Bunu sağ yapıyoruz, sola çekiyoruz, aşağı indiriyoruz. Bir daha buraya çekiyoruz. Sonra bunu yukarı çekiyoruz. İki kere döndürüyoruz. Sonra aşağı indirdikten sonra yarıda döndürüyoruz ve hepsinde artı işareti olmuş oluyor. Hepsinde artı işareti olduktan sonra zaten sadece hepsinin bu sarının köşelerini koymam gerekiyor. Bu sarının köşelerine mesela hemen bakayım. Bu mesela doğru. Mavi, mavi, turuncu, turuncu, sarı, sarı. Şimdi bunun buraya gelmiş. Bu doğru. Mesela bu olmamış. Bu olmadığı için diğer üçü de zaten olmamış oluyor. Ondan dolayı şöyle bir hareket yapıyoruz. Ve bakın bu da oldu. Bu da oldu. Şimdi tek yapmamız gereken sarıyı altımıza alıyoruz. Ve buradan pif paf hareketini yapıyoruz. Pif paf hareketini yaptık. Şimdi böyle diğer tarafa geçmiyoruz. Olduğumuz yerde kalıyoruz. Ve sadece altı döndürüyoruz. Buradaki köşeye gelene kadar. Sonra pif paf hareketini yapmaya devam ediyoruz ve bitirdik arkadaşlar. Çok güzel de oldu. Hatta önceden de ben şunu almıştım, onu da göstereyim. Böyle bu burada duruyor. Bir tane daha hareket göstereceğim. Bu pif paf hareketini hepsini yaptıktan sonra böyle sadece pif paf hareketini 6 kere yaptıktan sonra hepsi Tekrar geri oluyor. Sadece mesela ortasını iki kere döndürüyoruz, yana çekiyoruz. Ortasını iki kere döndürüyoruz, yana çekiyoruz. Ortasını iki kere döndürüyoruz, yana çekiyoruz. Ortasını iki kere döndürüyoruz ve yana çektiğimizde bitmiş oluyor. Bu taktikleri kullanarak tekrar yapılmış şeyi mesela yapıyormuş gibi yapabilirsiniz. Önceden bunu yaparsanız ondan sonra birkaç kere, mesela 3 kere pif pafı yaptınız. Bunu böyle koydunuz, tamam mı? Ondan sonra gidiyorsunuz, arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Tabi nerede kaldığınızı unutmuyorsunuz. Ondan sonra pif paf hareketini yapmaya devam ettikten sonra hop hepsini bitirdim hemencecik diyorsunuz. Ve bom. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bay bay.